Bora Hoca Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Bora Hoca. 2024 TYT kampına Karekök Yayınları TYT 1. kitabıyla faktöriyel konusuyla devam ediyoruz. Yeni bir soru tipi. Bir tarafta faktöriyel var, bir tarafta üslü sayı var. Soruyu şimdi baştan okuyorum bir öğrenci gibi. Ne yapabilirim? Ya soru sormuş bana. A ve X pozitif tam sayılar olmak üzere demiş. Aa tamam, benim işim pozitif sayılarla. Benim işim neylerle? Pozitif sayılarla. 1, 2, 3, 4 nokta nokta artı sonsuza kadar gidiyor. 41 faktöriyel çok büyük bir sayı. Allah Allah, bunu neden sormuş acaba? Eşittir A çarpı 3 üzeri X. Eşitliği veriliyor. Buna göre X'in alabileceği en büyük değer kaçtır diyor. Ya neden en büyük değeri sormuş? Ben şimdi şöyle söylemek istiyorum size. Mesela deseydi ki işte x'in en küçük değeri kaçtır? Bu çok basit. Neden çok basit? Yazıyorum sayımı. 41 faktöriyel eşittir. Ya x'in en küçük diyor ya. Ya ben x'e gerçi tam sayı demiş. Tam sayı olmadığını varsayalım. Yani pozitif tam sayı olmadığını varsayalım. Bütün tam sayılar olduğunu varsayalım. 0 derim. A otomatikman 41 faktöriyel olur. Neden? 3 üzeri 0 çünkü 1'dir. Burası da 41 faktöriyel. Ama bana bunu sormamış soruda. Bana demiş ki x'in en büyük değerini bul. Nasıl düşüneceksin bu soruda? Şöyle bir ufak örnek yapalım önce. Ben diyeyim ki mesela 6 faktöriyel eşittir b çarpı 3 üzeri x ise x'in en büyük değeri. Ya şimdi 6 faktöriyel dediğim sayı 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bu 6'yı da açarım, şu 4'ü de açarım. İyice sayıyı net göreyim. 2 çarpı 3, 5 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1. Bana x'in en büyük değerini soruyordu. Buradaki 3'leri ayıklarım. A, x'in en büyük değerini buldum. 2. E peki 41 faktöriyel? 41 çarpı 40 çarpı 39 çarpı nokta nokta 5, 4, 3, 2, 1 diye gidiyor. Çok büyük bir sayı. E burada ne yapacaksın? Komple hepsini siliyorum zaten. Notları alan almıştır. Almayan da tekrar videoyu geri sarar, izler. Şöyle yapıyoruz.
Şu sayının asal sayı olması lazım. 3 bir asal sayı. Geliyorum ben. 41'i 3'e bölüyorum. Bir kere var diyorum 3. 11'de 3. 3 kere var diyorum. Kalan 2. Geliyorum bu 13'ü kırmızı içine alıyorum. 13'ü bölmeye devam ediyorum 3'e. 3 kere 4 12 diyorum. Kalan 1. Geliyorum bu 4'ü kırmızı içine alıyorum. 4 hala 3'e bölünebilen bir sayı. Geliyorum 4'ü yine 3'e bölüyorum. Bir kere var diyorum 3. Kalan 1. Kalanlarla işin yok. Senin burada bölümlerle işin var. Daha sonra geliyorum 13 artı 4 artı 1'den cevabı 18 buluyorum. Olay bu. Ama şurası asal sayı ise, şimdi daha değişik soru tipleri göreceğiz. Onda mesela asal sayı olmayacak. Şimdi burada ne demiş? A, N pozitif tam sayılar aynı tip. Olduğuna göre N'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır? Hayda, daha garip bir soru. Ben derim ki önce, bir önceki soru tipinde gördük. N burada 0 da olabilir en küçük. 1 de olabilir, 2 de. Ya ben derim ki şu 34'ün içindeki 11'leri bir bulayım. Kaç tane maksimum? Daha sonra geriye doğru giderim. Pardon, kalemi değiştirelim. Siyah yapalım. 34 bölü 11 diyorum. 3 kere var. 33 kalan 1. Beni burası ilgilendiriyordu. N'nin alabileceği değerler toplamı maksimum 3 oluyorsa bu 2 de olur, 1 de olur, 0 da olur. Toplarsın 6 cevabını bulursun. Peki N nasıl 2 olur? N'ye 2 derim, şu A'ya bir tane 11 atarım. İstediğimi yaparım, kimse karışamaz. Geldik 3. soruya. X ve Y birer doğal sayı olmak üzere ifadesi bir doğal sayı olduğuna göre X artı Y'nin en büyük değeri kaçtır diyor. Burada biraz artık işlem kabiliyeti lazım. Şurayı biraz düzenlemek istiyorum. 99 faktöriyel eşit bölü 3 üzeri x çarpı şurayı ayırıyorum. 5 üzeri y çarpı 5 üzeri 3. X artı y'nin en büyük değerini soruyor. Demek ki bu mesela bunu bölüyor. Bu bunu bölüyor. Acaba bunun içine kaç tane 3 var? Onu bulayım. En öncelikle. Ne için? X için. Geliyorum şurada. Nerede yapalım onu? 99'u 3'e bölüyorum. Direkt 33 olduğunu görüyorum burada. 33'ü geliyorum. Unutmayayım diye kırmızı içine alıyorum. Tekrar 3'e böldüm 11. 11'i unutmamak için kırmızı içine alıyorum. Tekrar 11'i 3'e bölüyorum. 3 kere 3 9.
Yani bu şekil. Tekrar bunu kırmızıya alıyorum. Tekrar 3'e bölüyorum. Pardon, kırmızı kalmış. Bunu siyah yapmamız lazım yoksa karışır. 3'e böldüm 1. Geldim bunu da kırmızı içine aldım. O zaman benim x maksimumum 33 artı 11 artı 3 artı 1'den şurası 44 yapar. Şurası 4 yapar. X maksimumu buldum 48. Peki y maksimum kaç? Geliyorum. Şimdi bakın burada hataya düşecekler var. 99'u 5'e bölüyorum. Bir kere var diyelim. 49. Kaç kere olsun burada? 9 kere 5 45. Kalan beni ilgilendirmiyor. Şu beni ilgilendiriyor. 19 burası. Geliyorum burada 19'u 5'e bölüyorum. 3 kere var. A diyorum 19 artı 3'ten Y maksimum 22. 22 ile 48'i geliyorum topluyorum, cevap 70 diyorum. Ama şıklarda bile yok, cevap yanlış. Neden yanlış? Şu y maksimum dedin ya, bak bunun 22 tanesinin 3 tanesi burada. Demek ki benim y maksimum 22 eksi 3'ten 19'dur. 19'da 48'i gel. Burada topla. 8, 9, 17 elde var 1, 5, 1 de 6, 67 D seçeneği. Güzel, zevkli bir konu. Gerçekten böyle anlarsanız bu konuyu muhteşem böyle yani. Diğer böyle bazı konular çok zordur ya. Bu zor gibi ama çok zevkli bir konu, faktöriyel konusu. Burada da hikayeli bir soru var. Yeni nesil diyeceğimiz. A ve N birer pozitif tam sayı olmak üzere A ve N eşitliği veriliyor. Elinde N tane yeşil boncuk bulunan Ceyda bu boncuklardan bazılarını bir ipe dizerek bileklik yapacakmış. Hangisi Ceyda'nın bilekliği olamaz diyor. Ya ben diyorum ki bak 63 faktöriyeli burada 7 bölüyor. 7 üzeri bir şey. O zaman ben diyorum ki şu N sayısı acaba maksimum ne olabilir? Geliyorum şuraya. 63'ü 7'ye bölüyorum. 7 kere 9 63, kalan 0. Tekrar geliyorum. 7'ye bölüyorum. 1 kere 7 kalan 2. Demek ki benim N dediğim sayı maksimum 10 olabiliyor. N 10 olabiliyor maksimum ama N 1 de olabilir. N 3 de olabilir. N 1, 2, 3, 4, 5, 6 da olabilir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 da olabilir. Ama benim N dediğim sayı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 olamaz. Cevap E seçeneği. Şimdi geçelim diğer soru tipine.
Bu diğer soru tipinde de hani demiştik ya işte şurası asal olmak zorunda diye. Aa, burada asal yok. 10 bir asal sayı değil. 10 nasıl bir sayı? Şöyle yapalım. 10 2 çarpı 5. Böyle bir sayı 10. Asal değil. O zaman ne yapacağız? Bak diyor ki 101 faktöriyel içindeki onları bul. Onları ayıkla. Ufak örnek vereceğiz. Şimdi matematikte bazı konular ufak örnek verilerek anlaşılıyor. Örneğin ben diyeceğim ki 11 faktöriyelin içinde kaç tane 10 var? Zaten kaç tane 10 var demek maksimuma ulaşmak demektir. Ben şimdi 11 faktöriyeli açıyorum bakın. 11 çarpı 10 çarpı 9 çarpı 8 çarpı 7 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1. A bir 10 burada var. Başka 10'u nasıl elde edersin? Onun için bak şu sayıları da bir açalım. Uzun uzun yapacağız bu çözümü. Tam manasıyla hücrelerimize işlemesi lazım bu çözümün. Yani beyninde böyle canlanacak bu soruyu yaparken. Tabii ki her seferinde de böyle bunu açmayacaksın. Bu sadece gözünde canlanması için yapılan bir örnek. Açıyorum sayımı. 11'e dokunamam. 11 bir asal sayı. Ya bu 10 zaten kendi başına bir 10. Bu 10'a da dokunma. Zaten benden 10'u istiyor. 9 3 çarpı 3'tür 8. 2 çarpı 2 çarpı 2'dir. 7 bir şey yapamam asal sayı. 6 2 çarpı 3'tür. 5'e bir şey yapamam 4 2 çarpı 2'dir. Artık geri kalanını da yaz. Peki ben bu 10'ları nasıl elde ederim? Al bir tanesi burada. Şu 2 ile de şu 5'i çarparım. Al sana bir 10 daha. 11 faktörün içinde demek ki 2 tane 10 varmış. Şimdi ben ne dedim başta? 10'un içinde 2 çarpı 5 var. 2'ye mi bakacaksın? 5'e mi bakacaksın? Bak hiç 5 arttı mı burada? Şöyle yapalım. Şurada hiç 5 arttı mı? Başka hiçbir 5 yok ama ikilerden bayağı bir artan var. Bak 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane 2 artmış. Demek ki büyük olan sayı kadar o sayı var. Örneğin benden işte 6 üzeri n'i istese 6'nın çarpanları 2 çarpı 3'tür. 3'lere bakacağım kaç tane olduğuna. Örneğin benden dedi ki Ne desin mesela? 14 üzeri n kaç tane 14 var içinde desin. 14'ün çarpanları 2 çarpı 7'dir. 7'lere bak. Olay bu arkadaşlar. Olay bu. Büyüklere bakacaksın. Şimdi hepsini siliyorum. Hepsini sildim. Şimdi geçelim soru çözümüne. A ve N pozitif tam sayılar olmak üzere aynı mantık. N'nin en çok kaç olabilir diyor. Ben onu nasıl düşünecektim? Onu 2 üzeri n çarpı 5 üzeri n çarpı a. Küçüğe bakma, büyüğe bak. Gel burada 101'i 5'e bölmeye başla. 2 kere var. 2 kere 5 10. Değil mi? 2 kere 5 10. 1. 1'de 5 yok. Bir 0 daha koy buraya. Bu da bölmenin temel kuralı ve 20'yi kırmızıyla göster. 5'e böl. 4 kere var. 4 kere 5 20, kalan 0. Bunu da kırmızıya koy. 20 artı 4'ten cevap 24. Burada mesela bir ton 2 arttı. Ama 5 artmaz. Aynı mantık. A ile K pozitif tam sayılar ve A eşittir 86 faktöriyel bölü 35K diyor. K'nın değeri en çok kaç olabilir? Ben 35K'yı kaç yazalım burada? 7 kere 5'ten 5 üzeri K çarpı 7 üzeri K yazarım. Büyük olanı arayacaksın. 7'ye böleceksin sayıyı. 86'yı 7'ye böl, 1 kere var. 16, 2 kere 7 14, kalan 2. Kalan beni ilgilendirmez. Beni şu bölüm ilgilendiriyor. Tekrardan 7'ye bölüyorum. 1 kere var. Kalan beni ilgilendirmiyor. Ne olursa olsun. Topladık. 13 cevabını bulduk. D seçeneği. Şurada biraz taşma yapmışız. Onları silelim. AB birer pozitif tam sayı ve 21 üzeri A eşittir 92 faktöriyel bölü B olduğuna göre A'nın değeri en çok kaç olabilir? Sen gel bunu daha mantıklı olarak şöyle yaz. B'yi karşıya at. B çarpı 21 üzeri A eşittir 92 faktöriyel. Peki 21'in çarpanları nedir? 3 çarpı 7'dir. Büyük olana bakacaksın. Geleceksin 92'yi 7'ye böleceksin. Bir kere var. 3 kere var. Kalanı boş ver. Gel sen bunu hemen kırmızı içine al. 13'ü de 7'ye böldüm, bir kere var. Kalan önemli değil. Gel bunu da kırmızı içine al. 13 artı 11 birden cevap 14B seçeneği. Dördüncü soru yeni nesil diye tabir ettiğimiz sorulardan. Ne diyor mesela? Soruyu tam anlamaya çalışalım.
İçinde bir A tam sayısının yazılı olduğu yeşil çemberin etrafında sarı çemberler çizilerek her bir sarı çemberin içine 30 yazılmış. Sarı ve yeşil çemberlerde yazılan sayıların tamamının çarpımı 88 faktöriyel olduğuna göre en çok kaç tane sarı çember yazılmıştır diyor. Çizilmiştir diyor, pardon. Çarpımı kaç tane var? Örneğin ben şu 88 faktöriyeli elde etmem için kaç tane, şöyle yapalım. 30 üzeri x derim. Bir de çarpı a. Bunun kesin bir a çarpan olacak. Soru buna dönüştü. 30'da ben 6 çarpı 5 derim. 6'yı da 2 çarpı 3 çarpı 5 derim. Demek ki 2, 3, 5'in birleşiminden 30 oluşuyor. En büyük 5 olduğu için ben 5'leri ayıklamam lazım 88'den. Bir kere var. 38, 7 kere var. Kalan beni ilgilendirmiyor. Hop bunu kırmızıya al. Gel buraya 5'e böl. 3 kere var. Kalan beni ilgilendirmiyor. Hop bunu kırmızıya al. 17 artı 3'ten cevap 20. Faktöriyel dersini 2 ders olarak işleyeceğiz dedik ama zaman yetmiyor. Faktöriyeli 3 ders olarak işleyeceğiz arkadaşlar. Yarın faktöriyeli bitirmiş olacağız. Hepinize başarılar diliyorum. İyi çalışmalar arkadaşlar.